Yanımda yazar ve film yapımcısı Robert Emenegger ve Norton Hava Üssü'nde görsel işitsel program için eski güvenlik müdürü ve gereksinim şefi var. Bay Paul Sharpless. Beyler, Bay Emenegger, U F O'larla nasıl ilgilenmeye başladınız?
Şey, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Gray Advertising'de başkan yardımcısıydım ve zaman ayırıp Savunma Bakanlığı ile ilgili televizyon özel programları için konuları araştırmak üzere Norton Hava Üssü'ne gittim. Birçok konuyu tartışırken U F O'lar gündeme geldi. Ve Paul burada yaklaşık üç yıl önce Holloman Hava Üssü'nde uzaylı araçlarının inişine ait bir filmden bahsetti.
Ne gördünüz Bay Şatlı? Üç disk şeklinde araçların görüntülerini gördüm. Bir araç indi, diğer ikisi uzaklaştı. Neden indi? Sorun yaşıyor gibiydi. Çünkü yere kadar sallanarak indi. Ancak üç ayak üzerinde indi. Bir kayar kapı açıldı, bir rampa uzatıldı ve üç uzaylı çıktı. Nasıl görünüyorlardı? Şey, insan boyundaydılar. Tuhaf gri bir tenleri ve belirgin bir burunları vardı. Dar kesim tulumlar giymişlerdi. İnce başlıklar takıyorlardı. Bunlar iletişim cihazı gibiydi elleri. Elleri. Ellerinde bir çevirmen tutuyorlardı. Bana Holloman üst komutanı ve diğer hava kuvvetleri subaylarının beni karşılamaya çıktığı söylendi. Bu, bu uzaylıları gerçekten filmde gördünüz mü? Evet.
Bu film görüntüleri çok çok özel görünüyordu ve televizyon özel programımızın sonunda kullanmak istedik. Kullandınız mı? Özel programınızda mıydı? Şey, Pentagon baştan sona çok, çok işbirlikçiydi. Ama son anda film el konuldu ve tüm final programını kaybettik bunda. Ama gördüklerim ve duyduklarım beni ikna etmeye yetti ki, biliyor musunuz, U F O fenomeni gerçektir. Çok gerçek ki, Bay Shart, üstleriniz size ne söyledi?
Bana bunun hava kuvvetlerinin eğitim filmi yapmak için satın aldığı tiyatral görüntüler olduğu söylendi. Şey, bu mantıklı geliyor değil mi? Şey, eğer bu bir sinema filmi olsaydı neden bunun kaydım yoktu? Tüm görsel işitsel satın almaların doğru kayıtlarını tutmak benim işimdi Bay. Bunun bir sinema filmi olmadığını düşündüğünüz başka bir sebep var mı? Evet, çok gerçekçiydi. Ve o gün çekim yapanlar hava kuvvetleri personeliydi. Şansımıza çekim yaptıkları gün bir hızlanma testi yapıyorlardı.
Keşke o görüntüleri hava kuvvetlerinden alabilseydik. Beyler, bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Ha?
Sonra belgeseli yayınladı ve filmde Holloman Hava Üssü filminden sekiz saniye olduğunu öğrendim. Bob benim arkadaşım. Öğrendim ki Bob, filmde sekiz saniye görüntü var. Ve o dedi ki şey evet.
Ve ben dedim ki bana filmi tutmamı söyledin. Bana Pentagon'a geri gönderildiğini söyledin. Ve o dedi ki şey evet.
Ve bana bu küçük Datsun'da ülkeyi geçip filmi Pentagon'a götüren adamın hikayesini anlattı. Dedi ki ama belgeselde sekiz saniye film var vardı. Sonra anahtar kelimeleri söyledi. Dedi ki ama hiçbir şey göstermedi. Ve ben dedim ki ah hayır. Dedi ki arka plandı diyeceğim. Ve ben dedim ki arka plan mı? Ne demek arka plan? Ve o dedi ki hiçbir şey göstermedi. Ve olan şu ki Holloman tepelerini görüyorsunuz. Ve bu nesneyi sabah altıda tepelerin üzerinden gelen parlak ışıklı nesneyi görüyorsunuz. Ama uzakta, bu yüzden yakından görmüyorsunuz ve uzaylı çıktığında uzaylıyı görmüyorsunuz. İşte gizli kısım. Yani Holloman'ın olduğunu bilmelerini istiyorlar ve onlara bunun kullanılmasına izin verdiler filmin sekiz saniyesi. Ama filmin geri kalanı, gizli kısmı çekildi.